Oo, ne o böyle küçük hanım? Yine sabah sabah nereye?
Her gün peşimdesin. Daha kurtulamayacak mıyım senden?
Aşk bu anam, aşk. İnsan düştü mü kurtulamıyor. Azıcık yüz versen ölür müsün yani?
Seni tanımıyorum bile. İnsan tanımadığına yüz verir mi?
He, doğru anam. Aşık olsaydın sen de benim gibi çatır çatır yanardın. Fazla naz yapmazdın.
Naz yapmıyorum ki ama sana nasıl inanayım?
İnan yavrum inan, sevenler yalan söylemez.
Bana şaka yapma oğlan, boşa çalım satma oğlan. Bana şaka yapma oğlan, boşa çalım satma oğlan. Babama söylerim seni, doğru yoluna git oğlan. Babama söylerim seni, doğru yoluna git oğlan.
Sevdik diye günah mı ettik? Seven ölsün mü yani?
Allah aşkına doğru mu söylüyorsun? İnanamıyorum.
Yalan söylüyorsam cehennem ateşinde çatır çatır yanayım anam.
Sana nasıl inanayım, güzel sözüne kanayım. Sana nasıl inanayım, güzel sözüne kanayım. Şaşırdım ben ne yapayım, beni aşık etme oğlan. Şaşırdım ben ne yapayım, beni aşık etme oğlan.
Biliyorum senin de gönlün var ama bir